Evet efendim, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk efendim.
Aşk Sadece Bir An filmi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Bekliyordum bu filmi. Çok güzel bir kadro. Ee, başrolleri hepsi çok güzel, yakışıklı. Diğer kadroda da çok güzel, çok sevdiğim isimler var. Ee, keyifli olacağını düşünüyorum fragmanlarından da gördüğüm kadarıyla. Sevgili Polat Yağcı'nın yine çok güzel bir filmi. Ee, dolayısıyla buradayız.
Efendim bu gece ağlayacağız diyorlar. Siz neler?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ağlarız herhalde. Aşk filmi olsun, ağlayalım biraz. Gerçekte aşk yok. Bari filmlerde bulalım.
Havalar soğuk efendim. Gene de kürkler moda oldu.
Evet, bak post giyip, post giyip gel.
Hemen soralım efendim, gerçek mi?
Biliyorsunuz, gerçek demiyorum. Ben çok iyi imitasyonlar var artık. Onlar da çok çok ısıtıyor. O yüzden onları kullanıyorum. Evet.
Aşk sadece bir an mı olmalı efendim?
Olur mu ya yani? Ama çok uzun sürmüyor galiba. <laughs> Bilemiyorum ya.
Tutkulu veren gençler.
Ben bu konuda bilir kişi olmasam doğru olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi. Kolay gelsin.